Efendim?
Reşat Bey.
Ne oluyor?
Turaner Bey arıyorlar efendim.
Günaydın efendim.
Neler oluyor Reşat Bey?
Ne oluyor efendim?
Yerel gazetedeki rezaletten haberiniz yok mu?
Çok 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 özür dilerim ama neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Biraz önce partililer sizin beldenin gazetesini okudular bana telefonda. Bu tecavüz rezaleti nedir anlatın bana.
Ne oluyor?
Selim'in de adı geçiyor.
Bana her şeyi anlatacaksın. Fatmagül'e ne yaptığınızı anlatacaksın.